Bugün size hem göze hem de damağa hitap edecek nefis bir tat sunacağım. Nar salatası. Gereken malzemeler haşlanmış patates, haşlanmış yumurta, haşlanmış havuç, pancar, dereotu, ceviz, nar ve mayonez. Servis yapacağımız tabağın içerisine mayonezi döküyoruz altına ve tabağın her tarafını kaplayacak şekilde mayonezi sürüyoruz. Ayrıyeten haşlayıp rendelediğimiz malzemeleri sırayla e, yaş pasta yapar gibi bu tabağın üzerine ekleyeceğiz. Patatesi rendeledik. Mayonezin üzerine döktük. İyice kalıp gibi e, tabağa yaydık. Üzerine tuz, karabiber, ceviz, biraz da nar tanecikleri serpip pancara geçiyoruz. Pancarı da aynı şekilde her tarafını kaplayacak şekilde sürüyoruz. Tuz, karabiber, ceviz, nar tanecikleri döküp yeniden mayonezle üzerini kaplıyoruz. İyice yaydıktan sonra rendelediğimiz yumurtaları aynı şekilde aynı işlemle devam ettiriyoruz. İyice kapladıktan sonra yine tuz, karabiber, ceviz ve nar taneciklerini sürüyoruz. Üzerine yine mayonez ve e, rendelenmiş havucu ekliyoruz. Yine bu defa işlem aynı şekilde tekrarlanıyor. Bütün sebzeler bitinceye kadar. En son üst tabakasına patates ekliyoruz. Altına ve üstüne patates olacak. Patatesi de iyice üzerine kapladıktan sonra bu defa daha büyük bir e, tabaka mayonez ekleyip dolapta dinlendirmeye bırakıyoruz. Dinlendikten sonra bu defa süslemeye geçeceğiz. Dinlenme işlemi neredeyse bir e, üç saat falan sürse e, salatamız daha lezzetli olacak. Gördüğünüz gibi üzerini tamamen narla kapladım. Doğradığım dereotlarıyla e, süslemeye devam ediyorum. E, aralara ceviz de dök koyacağım ama bunun e, süslemesi tamamen sizin hayal gücünüze bağlıdır. Herkes istediği şekilde süsleyebilir. Nasıl? Beğendiniz herhalde. O, o zaman ne yapıyoruz? Abone oluyoruz ve beğeniyoruz ve takip ediyoruz. Afiyet olsun.